Geçmiş olsun Selin'cim.
Bak Emre'yle işim bitti. Bulaşma bana.
<laughs> Bu bugün almış olduğum ikinci güzel haber.
Sen neyden bahsediyorsun?
Haluk amcanın annene imzalatmış olduğu evlilik sözleşmesinden bahsediyorum tatlım.
Ne diyorsun be sen?
O da anlamış annenin de sümüklü kızlarının da nasıl birer para avcısı olduğunu. Size zırnık koklatmayacak kızım, zırnık.
Senin bu saçların var ya, tel tel yolarım. Hadi konuş.
Nerede kolye? Savaş nerede kolye? Annemin o, vereceksin.
Bırak beni! Bırak beni! Geldiğinden beri canıma yapıştı, yeter artık!
Bakalım akşamki öküz kolyeyi nereye saklamış? Kusura bakmıyorsun değil mi? Öyle de bir köşe karıştırıyorum ama.
Sen çok alçak bir adamsın. Hepiniz öylesiniz.
Peşini bırakmayacağım. Alana kadar yakandayım biliyorsun değil mi? Ya ben burnumu tutmana izin verdim öküz.